Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle A altı boyutundaki ajandamın içine Nisan'ın aylık planını yapacaktık <laughs> normalde. Ama hatta ben bunu kendim yapacaktım. E, videoyu da çekmeyecektim. Ama malum durumlarımızdan ötürü Nisan için planlanacak pek bir şeyim kalmadı. Çünkü evden dışarı çıkamıyoruz. E, atandım. İşte gideceğim şehirle alakalı bazı planlarım vardı. Onları not almam gerekiyordu, düzeltmem gerekiyordu. Ama onları da yapamıyoruz. Ben de hem biraz daha sık video atabilmek adına Nisan ayının aylık süslemesini yaparken videoyu almak istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. <laughs> Yani bugünkü video bir süsleme videosu olacak. Normalde bu ajandamın içinde yaptığım planlar, hazırlıklar, yazdığım şeyler sizinle paylaşmıyorum. Çünkü bu benim hani dışarı çıktığımda sürekli yanımda taşıdığım ajandam. Çok öyle keyifli şeyler yok. Yapılacaklar, ödemeler, alınan küçük notlar gibi şeyler var ki ajandamda ne var videosunda, ajanda kurulum videom olarak da geçiyor. İki başlık altında toparlamıştım o videoyu. O videoya giderek de zaten ne şekilde kullandığımı görebilirsiniz. E, kartın sağ üst köşeye koymaya çalışırım arkadaşlar. Alt tarafa açıklama kutucuğuna da koymaya çalışırım ekstradan. Oralardan giderek ajandamın içini ne şekilde kullandığımı ve ne şekilde düzenlediğimi görebilirsiniz. Şimdi şu sol tarafta küçük etiketlerim var, görüyorsunuz ki bunlar o ay hangi etiketi kullanıyorsam onu alıp buraya koyuyorum ki işaretlemem rahat olsun diye. O videoyu izlememiş olan arkadaşlarımıza biraz <laughs> uzak gelebilir. Şöyle göstereyim. Nisan, pardon Mart ayındayken şu iki rengi ağırlıklı kullandığım için bu etiketlerim bu cepte duruyordu. Dediğim gibi bu ajandam çantamın içinde duruyor çünkü. Şimdi May, e, Nisan'a geçeceğiz. Biraz önce Nisan dedim değil mi? Pardon. Bu e, neymiş? Ha, ah işte Nisan için olan planlarımla <laughs> alakalı şeyler. Ben bunu çıkartayım da. Şuradan kesip çıkartsam da olacak aslında. Tak çıkar yapabilirim. Çünkü muhtemelen bu artık Mayıs'a <laughs> falan geçecek. Nisan'da başlayamayacağımızı düşünüyorum. Evle alakalı, e, tutacağım evle alakalı bazı şeyleri not almıştım. Burada şeffaf bir kağıdım var. Daha doğrusu bir asetatım var. Onu aylık planımın olduğu hizaya koyuyorum ki açıp da bakmam rahat olsun diye. Bu Mart'ın postitiymiş. Şimdi şunu kenara koyarsam. Bu ay için seçtiğim renklerle başlayalım arkadaşlar. Hangi rengi seçsem diye bakınırken şu etiket defterimdeki Lacivert ağırlıklı. Evet, odaklandı. Lacivert ağırlıklı, üzerinde böyle küçük çiçekler var. Çok hoşuma gitti. Ee, Nisan'da bu bandı kullanarak onun üzerine de onunla uyumlu olabilecek renkleri seçmeye çalıştım. Nane yeşili, biraz altın sarısı ve mavi olan etiketlerimi seçtim. Bunları ajandamın cebine koyacağım. Sonra da şu Never Regret Anything yazan yazıyı koymaya karar verdim. Hem rengi uyduğu için hem de duruma uyduğunu düşünüyorum. Bir de güzel <laughs> evi koymaya karar verdim. Malum sürekli evde olduğumuz için. Şimdi gelirsek ajanda sayfalarıma. Bu arada e, bu sayfalara, aylık sayfalara Facebook grubumuzdan giderek ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bedava indirilebilir durumda. Kişisel amaçlı istediğiniz kadar çok indirip istediğiniz kadar çok kullanabilirsiniz. Tamamını ben tasarladım çünkü. Sayfalarda tarih yazmıyor. İstediğiniz aydan başlayabilirsiniz ya da istediğiniz şey için kullanabilirsiniz. Ben aylık planlarımız için hazırladım. Şuraya ay ismini yazabileceğimiz bir boşluk var. Bu tarafta da yine istediğiniz şekilde e, isimlendirebilin, istediğiniz gruplara ayırabilin diye boşluklar bıraktım arkadaşlar. Bunları tasarlarken sizi de düşünerek tasarladım esasında. Sadece kendi kullanımı için değil, sizin için de kullanışlı ve keyifli olsun istedim. Alt tarafta da alışkanlık takipleri için iki kısım ayarladım ama tabii bunu alışkanlık takibi değil de başka bir şey için de yine kullanabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüzle sınırlı. Şu bantımı çıkarayım. Gözümün önünde dursun. Nereye koyacağıma da karar versem iyi olacak esasında. Hava bayağı bir bulutlu arkadaşlar. Bu sıra zaten Nisan'da değil de Mart'taymışız gibi hava. Bunu nereye koysam ki? Oo, galiba bu çok büyük bir parça. Ben bunun hiç bu şekilde olacağını düşünmemiştim. Bunu uygun bir yere koymam lazım. Şimdilik şurada dursun. Nisan ayı kaç? yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Çarşamba gününden başlıyormuş. Çarşamba gününe ayın birini yazarak başlayacağım. Ama şurada lacivert kullanıyorken acaba içlerini de mi lacivertle doldursam? Ama lacivert yapsam pek gözükmez. Tamam. Ben şuradan ayın birini yazarak başlayayım hemen hızlıca. Şuraya otuz iki yazacaktım az daha. Nisan kaç çekiyor? Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Nisan otuz çekiyormuş. Şunu da fazla yazdım. Tamam. <laughs> Şimdilik öyle dursun. Şuraya Nisan'ı kendi el yazımla yazmayacağım. Çünkü bu etiket sayfamda kaleme yapıştırayım. Güzel harflerim var. Onlardan seçerek Nisan yazacağım. Hemen cımbızımı alayım. Şunlar üst taraftaki fiyongu kapattığı için biraz daha aşağıya alacağım. Şu tarafta, pardon şöyle göstereyim. Şurada üç tane kutucuk var. Ben o aynaya odaklanacaksam onlar için bir şeyler yazıyorum o kutucuklara normalde. Bu sayfaları böyle çok süslemek için tasarlamadığımdan <laughs> işlevsel kısımlar var sadece. Pek süslemek için yer yok. Zaten kendiliğinden e, bu şekilde kalpli süslü olmasının sebebi de oydu. Hani Üzerinde çok fazla uğraşmadan sevimli bir sayfaya sahip <laughs> olmak. Bu şekilde sadece içindekilere odaklanabilecektik. Kullanmayı düşündüğüm diğer iki etiket. Bunu şu kısma koyacaktım ama alt taraftan çok fazla taşacak. Şöyle yapabilirim belki de. Diğeri de ev. Evin kenarlarından biraz keseceğim çünkü şu kutuya sığmayacak ki kenar tarafları zaten sadece beyaz. Şunun da alt tarafındaki yuvarlak yazıyı izleyerek alt tarafını biraz yuvarlak keseceğim. Kenarlarından da biraz daraltacağım. Zaten kenar kısımları beyaz. Taraftaki yazının şeyi, eğimi çok da <laughs> düzgün değilmiş. O yüzden biraz garip oldu ama olsun. Fiyongu kapatacak şekilde ayarlayacağım. Çünkü fiyongun alt tarafına koyduğumda buradan taşıyor. O şekilde pek hoş gözükmeyecek. Birkaç yere altın sarısı eklemek istiyorum. Çünkü burada altın sarısı var. Diğer taraflar çok boş kaldı. Bu ay için işaretleyeceğim çok da önemli bir şeyim yok. Sanki altısı salı gününe mi geliyordu? Ben bunları yanlış mı işaretledim? Nisan. Yok, altısı pazartesi. Belki de şunu çıkarıp elimle yazmalıydım. Çok fazla mı etiket oldu? O yüzden mi? Gözüme garip geldi acaba? Altın sarısı bir yıldız ekleyeyim üst tarafa. Atama takvimiyle alakalı, daha doğrusu özlük haklarımızın verilmesiyle alakalı herhangi bir açıklama yok. Sürekli takip ediyoruz ama hani hangi gün ne olacağına dair de bir bilgimiz yok. Bu ay için hangi başlıklar üzerinde çalışacağıma bir bakayım. Bunun haricinde evden çok dışarı çıkmadığım için birkaç internet üzerinden e, eşya aldım. Anneciğim, prensesim, günaydın bir tanem. Gel bebeğim. Evet. Birçoğunuz biliyor, bilmeyenleriniz için dantel. <laughs> Dantel uyandığı zaman muhakkak seslenerek yanıma gelir ki benim burada olup olmadığımı kontrol ediyor. Yani ona, e, onun ulaşabileceği bir alanda olup olmadığımı. Bebeğim. Annem. Tamam. Geldi, öpücüğünü <laughs> aldı, gitti güzel kızım. O internetten aldığım şeylerin e, takibini yapabilirim burada. Alışverişim yazayım. Buraya mı şuraya mı yapsam? Şuraya yapsam daha... Ay pardon, kameraya çarptım. Şuraya yazsam daha iyi olacak. Alışverişlerim yazdım. Buraya onları takip ederim. Hangisinin ne olduğunu yazarım. Ee, buraya evet hoş bir söz yazarım ayın sonunda. Böyle bu ayı hatırlatacak ama evle alakalı. Ekstradan herhangi bir değişiklik olursa, not almam gereken bir şey olursa buraya onu eklerim. Şurayı da şimdilik boş bırakıyorum yine e, ekstra bir şey için. Buraya bu ayın sözünü yazmam gerekiyor. O şekilde gidiyorum çünkü. <laughs> Geçen ayki hashtag evde kal. Şubat'taki disiplin, Ocak'taki sabır.
Bu aykinin üzerinde düşünüp o şekilde yazayım. Öyle gelişigüzel yazmak istemiyorum çünkü. Bir de birkaç şey işaretlemek istiyorum şuraya. Çünkü <laughs> boş kalmasını istemiyor. Bandımı getirdim. Bir parça koyacağım ki işaretlemem gereken bir şey olduğunda hangi bandı kullanmam gerektiğini e, görebileyim. Bu arada bu ayki sözümün yaratıcılık olmasına karar verdim. Bu arada bu öylesine yazdığım bir söz değil arkadaşlar. Bu ayki sözüm her neyse o ay onun üzerinde yoğunlaşmaya çalışıyorum. Eğer e, sıkıntılı bir şeyse bir önceki aydan sarkan, işte sıkıntılı bir ne denir durumum varsa onu bir sonraki ayda odaklandığım kelime haline getirip sonraki ayda onu düzeltmeye çalışıyorum. Birazcık, birazcık kendim için çalışmam gibi bir şey. yirmi üç Nisan'a bir yıldız koyayım. Bu arada pazartesi günü halletmem gereken birkaç şey var. Biraz tatsız şeyler. Ne gün Berat Kandili'ydi? yedisi mi? altısı mı? Hmm. Ona bir bakmam lazım. Nereye yazmıştım ki? Eternelime yazmıştım ben onu. Yedisi. Onu da işaretleyeyim. Hatta ona altın sarısı ama yeşilli bir şey de olsun istiyorum. O zaman şununla yapayım. Bu ay çocukların hangi aşısı var? Hemen ona bakayım. Netlik çok sık gidiyor. Hava kötü olduğu için muhtemelen arkadaşlar. Mayıs, Nisan. İkisinin de iç dış paraziti varmış. Onu da ekleyeyim. Onu tabii ne gün yaptıracağız? Veterinerimizle konuşup hangi gün açık olduğuna bakmamız lazım. Hemen şuraya küçük bir post-it koyayım. Onun üstüne yapıştıracağım. Post-itlerimin içinden şöyle mavili olanı seçtim ama çok mu alakasız? Birazcık uyuyormuş gibi geldi bana. Neyse çok da öyle <laughs> uyumlu uyumlu gitmese de olur. Sıkıntı değil benim için. Yaptırdığımız günün tarihini e, sonradan eklerim buraya. Hangi gün yaptırdığımızı takip edebilmemiz için. Bunun haricinde bir şeyim yok. Şuraya şu ikisini çantama koyacağım ama <laughs> şurası bayağı kötü gözüküyor. Bunlar Happy Planner'ın bayağı büyüklerdi. Ben bunları kesmiştim vaktinde. O yüzden böyle biçimsiz duruyorlar. Bu arada yakın bir zamanda inşallah bu hafta içinde olacağını düşünüyorum. Ya da gelecek hafta içinde de olabilir arkadaşlar. iki üç günde bir video atıyorum çünkü bu sıra biliyorsunuz. Etiket organizasyonu ile alakalı bir video gelecek. Çok güzel alternatif bir şey buldum. Ee, keyifli olacak benim için. Onları hazırlaması, sizin için de uygulaması ve izlemesi keyifli olabilir. Çünkü çok ucuz malzemeyle e, yapabileceğiniz şeyler bayağı bir güzel olacak inşallah. Nisan ayı planım bu şekilde arkadaşlar. Buraya o da şu Nisan'ın iyisini. Bu arada çok renksiz geldi benim gözüme. O yüzden mi garip geldi acaba? Ben şunların etrafına küçük şey yapabilirim. Gölgelendirme yapabilirim. Operasyon başlasın. Sanırım böyle daha iyi oldu. Buraya da yaratıcılıkla alakalı bana ilham verecek ve üzerinde odaklanmamı kolaylaştıracak şeyleri yazacağım.
Bu kısım zaten alışkanlık takibi olarak bu ay et, e, dikkat etmek istediğim şeyler. Burası alışveriş listem. Ekstra bir şeyim çıkarsa buraya muhtemelen onu yazacağım. Birazcık yazmak için yer bırakmam lazım çünkü. Önemli olan şeyimi, bu ay için önemli olan, hani dikkat etmem gereken bir şey olursa genellikle resmi şeyler oluyor. Onu da buraya eklerim. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur arkadaşlar sizin için. Hava bayağı bir bulutlu. Bu arada e, peri ışıklarım <laughs> yanıyor. Buradan yansıyanlar onlar. <laughs> Şu küçük ışıklar. Netlik arada gidip geliyor falan ama inşallah izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.